Asıl e, tartışacağımız şeylerden bir tanesi şu. Bazı konuları geçmişte doğru okuyamazsanız geleceği de okuma şansınızı kaybediyorsunuz.
Elbette.
Bu geçmiş hesaplaşmak anlamına gelmiyor. Bizim silahlı kuvvetlerde çok e, doğru bir kelime vardır. Geri besleme deriz biz. O günkü yapılan hatalar değerlendirilir, ertesi güne aktarılmaz. Ama e, hesaplaşma gibi gösterildiği için de kimse Türkiye'de geri besleme yapmaz. Yapılan çok güzel örnekler vardır. Ben üstada o yüzden sordum. Doğru söylüyor. Birçok şeyi fiili olarak yaşama şanssızlığına sahip oldum, öyle söyleyeyim. Neden şanssızlık diyorum? Çünkü gözünüzün önünde yaşanan haksızlığı gördüğünüzde aslında bu sizi bitiriyor. Yani e, düşünün, dünyada bu kadar çok e, nasıl derler, elçiliği basılan, e, çünkü elçilik basılıyor diyorum, e, şeylerinizi öldüren, elçiliğinizi öldüren, hı hı.
Diplomatı.
onların güvenlik görevlisi öldürülen başka bir örnek yok. Dünyada böyle bir örnek yok. Aynı örneğe geleceğim, P K K örneğine geleceğim. Dünyada iki tane komşu devlette örgütlen kendisine mevzi bulmuş ve oradan saldıran e, başka bir örnek de yok. Yani bir ülkeden saldıranı gördüm de iki ülkeden saldıranı hiç görmedim. Örnek, Yunanistan'a sayarsanız üç diye sayabilirsiniz bunu. Düşünsenize bin dokuz yüz doksan sekiz yılına kadar bu örgütün lideri neredeydi? Önce P K'da, sonra o kadar rahatladı ki Şam'a geldi.
Suriye.
Şam'a geldi. Yani düşünebiliyor musunuz? Sizin ülkenizde devamlı terör olayları yaşanıyor. Binlerce insanınız öldürülmüş. E, topraklarınızda bir isyan havası yaratmaya çalışan bir örgüt var. Ve buna hemen dibinizde kucak açan bir devlet var. Aynı şey doksan bir yılından itibaren, hadi o dönemde şunu söyleyebilirsiniz. Karşı tarafta bir çekiç güç vardı. Saddam'ın orada hiçbir şeyi yoktu, gücü yoktu diyebilirsiniz. Ama ondan sonra geçen süreçte, iki bin üçten sonra gelen süreçte başka bir boyut var. doksan sekiz yılına kadar bu ülkenin tamam çıkarma gemisi yoktu da Suriye'den daha fazla tankı vardı. Suriye'den daha fazla uçağı vardı. Suriye'den daha büyük bir ordusu vardı. Suriye'den daha büyük bir ekonomisi vardı. doksan sekiz yılına kadar neyi sabrettik? doksan sekiz yılında o dönemin Ecevit'in anılarını, o dönemin şeyin anısını, Süleyman Demirel anılarını anlattıklarını okuyunca anlıyorsunuz niye sabrettiğinizi.
Ya o gün kapının önüne, daha doğrusu sınırın dibine e, o dönemin Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ateş gidip o sert söylemi yaptığı andan itibaren her şey değişti. Biz askeri güç kullanmak dediğinizde yalnızca savaş çıkartmak anlamına gelmez. Bu savaştan, çünkü askeri güç, mesela şu anda Gambot politikası izliyorsunuz Doğu Akdeniz'de. Savaş mı çıkartıyorsunuz? Gücünüzü gösteriyorsunuz. Gücünüzle var, varlığınızı gösteriyorsunuz. Arkasına devam ediyorsunuz. En önemli bir tanesi bin dokuz yüz doksan sekizde Ateş'in davranışıdır. Tabii o tek başına gitmedi. Onu gönderen o dönemin siyasileri ve Cumhurbaşkanıydı. Yani milli güvenlik kararından sonra gitti. Peki başka bir yere gelelim. Hadi şimdi bu tarafa doğru gelelim. Hadi daha zayıf bir ülkeye doğru gidelim. Türkiye'nin Irak'la, Irak Devleti kurulduğu andan itibaren imzalanmış, Sayın Büyükelçim çok daha iyi bilir, sınır anlaşmaları var. Yani şöyle anlaşmaları var. Çünkü o zaman da terör demiyorlar ama eşkıya faaliyetleriyle ilgili anlaşmaları var. Hı hı. Ve bu eşkıya faaliyetleri anlaşmaları hala da geçerliliğini koruyor. İptal edilmiş bir durum yok yani. Ve bu size karşı tarafta eğer e, o taraf sağlayamazsa, emniyeti sağlayamazsa karşı tarafa geçip e, bu eşkıya faaliyetlerini engellemekle ilgili hak veriyor. Ama başka bir hak daha veriyor. Doğacak zararları, doğacak zararları fiili anlamda tazmin etme görevini de veriyor. Ben soru soruyu sorayım. bin dokuz yüz doksan bir yılında fiili olarak karşı tarafta bir terör örgütü var. Ve o örgüt yıllardan beri Türkiye'ye saldırıyor. Bugüne kadar mesela bu tazminatlarla ilgili herhangi bir işlem, herhangi bir dava açılmış mıdır? Örnek veriyorum. Bunlar çünkü hep gözümün önünde yaşandı. Bunun, bu soruların cevaplarını hep beraber sorarsak e, aksayan konuyu buluruz. Yani belki benim bilmediğim, Nedim'in bilmediği, komutanımızın bilmediği, Sayın Büyükelçi'nin bildiği başka şeyler vardı. Biz bilmeyebiliriz. Ama bu ülkenin insanını anlatmak zorundayız. Çünkü bu ülkenin insanı şu gücü bilmeli. Arkadaş ben ona şunu yaptım dememeli ama bu devletin bununla ilgili bir faaliyetin içinde olduğu hissiyatını vermek zorundasınız. Bu hissiyat devletler için çok daha önemlidir. Evet, adalet. Çünkü devletler hukuku dediğiniz kavramın içerisinde yalnızca diplomasi yok. Devletler hukukunun karşılıklı ülkelere vermiş olduğu haklar da var. Öyle değil mi Sayın Büyükelçi? Evet. Ve bunların her biri legal faaliyetler. İşte Birleşmiş Milletler'in sınırı geçip karşı tarafa müdahale etme hakkı olduğu gibi, karşı taraf saldırdığında siz ona karşılık verme hakkı olduğu gibi, uluslararası hukuka uyma gibi onlarca sizi bağlayan maddeler var. İşin ilginç tarafı ne biliyor musunuz?
Bu maddeler bize gelince kale, karşı karşıya gelince kumdan kale. Bunun, bunu yapabildiğimiz müddetçe yap- bir yere gidebileceğiz. Ben şöyle şey söyleyeyim size. Bu ülkenin aydınları var değil mi? Bu ülkenin sivil toplum örgütleri var. Sayın Büyükelçim çok doğru bir şey söyledi. Dedi ki bu tür faaliyetleri yaparken hep içeriden darbe yedik dedi. Altına imza atacağım. <laughs> Önemli bir madde. Hep içeriden darbe yiyoruz. Neden darbe yiyoruz biliyor musunuz? Çünkü bunu söylediğinizde, bu tür haklarınızı aramakla ilgili söylediğinizde önünüze çıkan engellerin büyük bir çoğu bununla ilgili. Bununla ilgili. Çünkü bir şey söylediğinizde ya arkadaşlar bir durun bakalım filan. Arkadaşlar neyi duruyorsunuz ya? Durduğunuz yerin içerisinde can var. Durduğunuz yerin içerisinde vatan toprağı var. Durduğunuz içerisinde sizin ekonominize zarar var. bin dokuz yüz seksen dörtten iki bin yirmi bire geldik. P K K terör örgütüyle uğraşıyoruz değil mi?
Evet.
Bugüne kadar geçen gün Sayın e, açıkladığında altı bin sivil vatandaşımız, değil mi?
Evet.
beş bine yakın e, güvenlik görevlisi şehidimiz var. Kıbrıs Harekatı'ndaki şehit sayılarımıza bakmamızı isterim. Bu bir askeri harekattı ve Kıbrıs Harekatı'nda kaç şehit vermişiz bakmalarını isterim. Kurtuluş Savaşı'nda kaç şehit vermişiz bakmalarını isterim. bin dokuz yüz seksen dörtten beri Türkiye'de söylem şu. Düşük yoğunluklu çatışma. İlk söylenen buydu. Terörist, düşük yoğunluklu çatışma devam eden süreçten. Alıştıra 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 beş bin tane şehit. altı bin tane sivil vatandaşınız. Tartışılabilir.
Kurtuluş Savaşı'ndan fazla bu rakam işte.
Ben özellikle herkes açsın baksın ki istiyorum. O yüzden rakamları vermiyorum. Yani açsınlar Kıbrıs'ta ne kadar şehit vermişiz, Kurtuluş Savaşı'nda ne kadar şehit vermiş. Baksınlar, ben bilmiyorum. Baksınlar, herkes oradan rahat rahat bulur. Yüz milyarca do- dolar ekonomik olarak zarar. Yıkılan yollar, e, binalar, e, kaçırılan insanlar, ülkenin e, düşürüldüğü pozisyon.
Kaybedilen insanlar.
Çünkü yıllardan beri de sizin kafanıza kılıç gibi dolandırılan bir P K K terör örgütü ve ayrılıkçı bir faaliyet var. Bu Avrupa Birliği ile işte bugün yaşadığımız süreçte Amerika dahil olmak üzere herkesin kullandığı bir manivala. Sizin kafanıza dolaştıran bir manivala. Ya arkadaşlar bugün Yaptığımız müdahaleleri, Sayın Büyükelçim haklı. Gemimiz yoktu, gitmedik. Ya arkadaşlar, bunları yapabilmemiz için yapmamız gereken...
Gitmedik değil, gidemedik.
Yok yok gidemedik işte.
Amerika geldi, durdurdu, biz de bittik.
Şu, gidemedik tamam, bir şey demiyorum. Bak gerçekten kızmıyorum da. Bak kızmıyorum da. Neden kızmıyorum biliyor musun? Ben askerim, bilirim bir şey yapamamanın limiti vardır. Yani bir şeyle ilgilenmek başka bir şeydir, yapmak, muktedir olmak başka bir şeydir.
Bak ben, ben orada bir şey söyleyeceğim asker dediğinde. İbrahim Fırtına Paşa üsteğmenken hocanın dediği birinci operasyon iptal edildiğinde tayyarenin altına çıkıp hüngür hüngür ağlamıştır pilotlarımız. Neden? Uçuş emri verilmediği için. Şimdi e,